Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim kanalımda üçüncü videom ve gerçekten her videoda ayrı ayrı heyecanlanıyorum. Çünkü ürünleri anlatırken hem zevkle hem de nasıl faydalı anlatabilirim diye uğraşma, uğraşıyorum. İnşallah sizlere de faydalı oluyordur. Ee, ben şimdi kendimin ve kızımın kullandığımız ve gerçekten favori ürünlerimizden biri olan e, siyah e, maske serisini, yani siyah maske serum yüz temizleme jeli ve tonik olan e, karbon serisini anlatacağım. Karbon serisinin gerçekten mükemmel bir yapısı var ve kullanılan ciltte yüzde seksen yüzde doksanlara kadar e, iyileşme oranı görünüyor. Çünkü ben kendi cildimde bizzat denedim ve şu an kızımın favori ürünlerinden bir tanesi arkadaşlar bu. E, kızım kullanıyor. Gençlerde genelde ergenlik döneminde siyah noktaya çok meyilli olduğu için ciltleri on üç on dört on beş yaşlarında veya on sekiz yaşına kadar gerçekten çok kullanılan. Kendim deneyimleyip kullandığım ürünleri tavsiye etmeyi biliyorsunuz daha çok seviyorum. Ben kendim kullandım. Bir seriyi bitirdim ve bir seride kızıma aldım. Ee, siyah noktaya çok meyilli bir cildi var. Burun bölgesinde aşırı bir yağlanma var ve e, aşırı derecede siyah noktaları var. Şimdi kızımın cildinde sizlere göstereceğim bu ürünleri. Ama öncelikle ben seri olarak size tanıtayım. Yüz yıkama jelini öncelikle kullanıyoruz arkadaşlar. Cildimizi önce bir temizliyoruz ve arındırıyoruz. Daha sonrasında e, serumu kullanıyoruz. Serumu siyah maskeden önce kullanmaya dikkat ediyoruz. Çünkü cildin açılması lazım. Siyah noktaların dışarı daha rahat çıkabilmesi için. Ve tonikleme işlemiyle işlemi bitireceğim. E, bunu şöyle bir farmaside ürünümüz var. Onunla yapacağım. Ve sizlere detaylı olarak göstereceğim. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi kızımın cildinde onun günlük akşamları her akşam rutin olarak kullandığı ürün olan yüz yıkama jeliyle başlayalım. İlk başta cildimizi arındıracağız. Şöyle ürünümüzün yapısını da gösterelim size. Bakın arkadaşlar, şöyle ürünümüzün yapısı bu şekilde. Evet, cildimize deneyelim. Daha sonrasında cildimizi arındırdıktan sonra diğer işlemleri de göstereceğim. Öncelikle cildimizi ölü deriden arındırmamız gerekiyor. Yani kirden, dışarıdaki pisliklerden arındırmamız gerekiyor. Cildimiz temiz olacak ki içerisine daha rahat nüfuz etsin diğer ürünler.
Evet arkadaşlar, biz işlemimizi bitirdik. Size uygulamalı bir şekilde gösterdim. Ve bu ürünleri rutin olarak günlük düzenli bir şekilde uyguladığınız takdirde faydasını görürsünüz. Ama uygulamadığınız takdirde gerçekten e, cilt bakım ürünlerinin hiçbirinde en kaliteli marka bile olsa e, fayda sağlamaz. Çünkü düzenli ve rutinlerinizi iyi bir şekilde uygulamanız lazım. E, isterseniz sabah akşam yüz yıkama jelini kullanabilirsiniz. Karbon maskeyi e, haftada iki defa kullanmanız yeterli olacaktır. Tonikleme işlemini her gün yapın. Çünkü cildi sıkılaştırma özelliği olduğu için e, cildinize de faydası olacaktır. E, bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. E, çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.